Ay çok sıkıldım Pınar ya.
Ay abla, denize gidelim mi?
Gidelim vallahi ya.
Vallahi gidelim, hava da sıcak zaten.
Aynen. Ha- hazırlayalım kıyafetlerimizi falan.
Çok iyi olur. Evet. Ama yemeğimiz de yok. Annem şimdi tarladan gelecek ya.
Aman yapar kendisi yer ya.
Oo.
Sen onu mu dert ediyorsun? Kargalar kalkmadan uyanıyor sabah, hiç üşenmiyor.
Ben bugün çok geç kalktım.
Ben de geç kalktım.
Uyuyakalmışım. Vallahi annem de maşallah. Karga gibi sabahın köründe dikiliyor, koşuyor bahçeye böyle.
Kargadan bile önce kalkıyor.
Sanki tarla kaçıyor ha. Hemen tarlaya koştur koştur gidiyor.
Zaten sabah tarlada, öğle tarlada, akşam tarlada, her zaman tarlada. Bu ne ya? Biz de insanız.
Acıktım diyecek şimdi ama.
İki sosyalleşelim ya.
Acıktım diyecek.
Kendisi yapar akşama kadar tarlada.
Hiçbir şey de yapmadık yemek olarak. Yemeğimiz de yok daha.
Yapar kendisi yer ya.
He ya, ne yapalım, biz de denize gidelim bari.
Hadi kalk gidelim. Gidelim.
Yorulduk biz de, sofrayı kaldırdık, şey yaptık derken çamaşır katla yorulduk.
Ha, onu yap kızım, bunu yap kızım.
Hiç bitmiyor ki.
Ha, tam bardağı kaldıracağım, o bardağı oradan kaldır kızım. E kaldıracağım anne diyorum.
Ke- Kendi tarladan çıkmıyor. Bize onu yap bunu yap diyor ya. Oo.
Ellerime baksana hep ya, sobada hep tek şey yapıyor, tüp kullanmıyor da. Ellerim hep kara oldu ya.
Ana. Oy.
Duydun mu ya?
Ay.
Duydum ki.
Ne yaptınız kızım?
Hiç. İşte dediklerini yaptık.
Ha.
He.
Oy.
İki öteberiyi kaldırdık anne.
Ana öldüm ya kızım ben. Ay. Oy, yemek falan yaptınız mı kızım?
Yok.
Yok anne, yeni oturduk vallahi, yorulduk.
Ne yaptınız kızım?
Zaten geç uyandık anne.
Ha.
Ne yaptık? İşte çamaşırları katladık, öteberiyi kaldırdık oradan buradan.
He. Sen o bardağı oradan kaldır dedin.
Siz niye zahmet ettiniz yavrum? Ben yapardım gelince.
Bardağı kaldırdım oradan.
Hı.
Aa. Bak sen görüyor musun? Hadi kalkın hadi. Oduna.
Ne oldu?
Aha ötede odun gördüydüm ben. Onları alıp da gelelim kızım hadi.
Odun mu?
Ne oldu anne?
Odun. Odun kızım, odun yakıyor burada.
Var işte orada anne. Onları kullanıyor.
Evet onları ver.
Var kızım. Var da hazır çabuk bitiyor.
Orada da var.
Hayır, haz, babanın kapısında değilsin yavrum artık.
İki yanın dolu.
Ah.
Bitiyor, bitiyor. Orada var ya, burada var ya. Ben getirdim de var. Siz mi getirdiniz?
Biz denize gideriz diye düşünmüştük.
Akşam yatmıyorsunuz, sabah kalkmıyorsunuz.
Denize denize gidecektik.
Ne denizi ki? Ne denizi kızım? Kızım ne denizi akşam vakti?
Deniz
Bak akşam serinliği düştü.
işte.
Daha güzel işte, güneş yakmaz.
Hobbit.
Kızım beni sinir etme. Bak git köpeği al.
Ay.
Ha sizden beter bu da.
Hobbit buraya gel.
Aynı sizden farkı yok.
Hobbit buraya gel eve.
Ha.
Buraya gel. Eve gel.
Ne oldu? Sen niye gittin geldin?
Of.
Kim öyle?
Allah'ım yarabbim ya.
Geldi bakayım köpek.
Gelir mi senin gibi inat?
Sen benimle köpeği bir mi tutuyorsun ki?
<laughs> <laughs> Sinir ettin beni ya.
Sizde var onun inadı. Köpek gibi gece yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsunuz.
Ama anne sahibine çekmiş işte.
Bana bak bana. O sahibine geldin ha. Unutma. Beni konuşturma.
Anne niye darlıyorsun bizi?
Sus sus çitil kafalı gene vallahi yolarım kafanı seni ha.
Ay işte senin gibi geçene geçene <laughs> yapıyor.
Hadi geç kalk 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 hadi.
Tamam hadi kalk kalk, haklı kadın.
Hadi.
Hadi kalk odun toplayalım.
Hadi.
Kalk.
Hadi kızım hadi. Yazın kuru bok, kuru şey, fışkısı kışa ağızlık olurmuş. Kalk kalk hadi hadi hadi.
Ya daha kışa, kışa bir dünya var ya.
Hadi hadi. Boyuna hem yıkanma bak. Kızım bu sabah akşam.
Ya şu üstüne başına baksana ya, saçlarına bak.
Ne var ki saçında?
Sobanın esinden hep oluyor.
Elle elle.
Ya niye vuruyorsun bana?
Allah sobanın içinden ne, ne bekliyordun?
Ya niye vuruyorsun bana?
Ne bekliyorsun kızım ne? Villada mı oturacaksın? Ha?
Anne.
Ne var? Ne varmış? Yer sofrası kuruyorsun bir de.
Anne. Sen önceden böyle değildin. Vallahi yaşın ilerledikçe çok fena oluyorsun.
Bir de bir de bak içeride masa var.
Hadi kalk kalk, dayak yiyeceğiz kalk.
Bugün yer sofrasında yedik ya.
Sen de benimle vakit geçirdikçe dilin maşallah bu kadar olmaya başladı ha.
Gelin gör.
Sen çok değiştin ha.
Anne gelin kaynanın toprağından olurmuş.
Ha, ha çok da siz benim tırnağım olamazsınız. Ben sizin yaptığınız işi var
Hadi niye içeride
Hadi
ya
içeride
gidiyoruz biz.
ayağımla yaparım ayağımla.
içeride masa var, onda yiyoruz ya.
Sizin yaptığınız işi ben ayağımla yaparım. Siz de karı olacaksınız da ben göreceğim.
Heh. Hep öyle diyorsun.
Ha. Anca laf yetiştiriyorlar. Başka hiçbir şeye yer, yaramıyorlar.
Sinirimden zaten gülesim de geldi. Lan ya.
Ne diyorsun ki?
Ağlayayım mı?
Git ha oradan girebil, girebil al da gel.
Ağlayayım mı?
Bağırma.
Ne grebisi? Grebi ne ya?
Kız orak var ya burnu hani sen şey ağzı aynı sen şeye benziyor.
Hangisi?
Ha.
Grebi mi orak mı, ne diyorsun?
Orak orak bir bahçeden alacak.
Anne bahçeden geldin getirmiyorsun Allah aşkına.
Evet.
Kusura bakma kızım ya.
Vallahi arkanı biz topluyoruz.
Size zahmet verdim.
Nerede?
Bunu ne?
Bardağı bile ben kaldırıyorum.
Dedim ki bunu. Oğlum dedim.
Nerede? Heh.
Nerede nerede? Şeyi sorma ha. Kızım daha aşağıda aşağıda kırmızı saplı.
Bu anne orada hep sivri
Bak işte bak.
Her bulduğunu tutma he.
vardır ya.
Ne var orada?
Sivri vardır şimdi bacaklarım ya.
Sizden sivri değildir merak etme.
Biz ne güzel denize gidecektik ya.
Ne denizi ki? Elin kızı senden daha iyi köpek. Ha. Sen ne denizi ki? Odun var sen oraya gelip iki yardım etmiyorsunuz desene yenge gel anama yardım edelim diye.
Ya bu sıcakta soba yakıyorsun, bu sıcakta soba yakıyorsun. Ben ne delirtme beni.
Ne yapacaksın, tüp mü yakacaksın? Tüp mü? Bak Allah veriyor doğada dağı depi doldurmuş odunla. Niye yakacakmışım tüp? Tüpçüyü ben mi zengin edeceğim?
Tamam o tüpü yakmıyor, soba kullanıyor. Niye sofra şey varken, masa varken sofrada yedik?
Ne yemeği yerken ay sobada bir şey yemek çok tatlı oluyor. Benden çok yiyen fışkı yiyesice.
Hadi hadi abla gidelim mi?
Ha.
Erken döneriz hemen denize ineriz.
Kızım oraya gelip bana niye iki ot yolmuyorsunuz siz?
Anne ben ne anlarım otta?
Ne anlıyorsun sen?
Bak tırnaklarıma bak.
Ben işte.
Bak tırnaklarıma ne oldu?
Hani hani gel bakayım hani.
Bak.
Ne olmuş?
Bak.
Ne olmuş ne ne? Ne olmuş?
Anne niye vuruyorsun?
Ben tırnaklarıma bak. Ben insan değil miyim? Ben kadın değil miyim? Ben hanım değil miyim?
E biz de genciz işte.
Ben ana değil miyim? He?
Biz de genciz. Yıpratma kendini. Kime yarandın?
Kim yapacak ben yapmayacak?
Kime yarandın? Yarandın mı?
S- size yaransam yeterli zaten.
Niye biz yaranacağız değil mi?
Ha.
Gelin de denize ineceğiz hadi. Hadi gidiyoruz.
Tamam hadi. Bir an önce yapalım da gideriz denize.
Nerede, nereye? Geliyor musun?
Nereye? Ormana yavrum, ormana. Odun nerede oraya?
Ya yılan varsa?
Sizden daha yılanı yok yemin ederim.
Of.
Ha, çıngıraklı mı dersin, kuyruklu mu dersin, kobra mı dersin?
Çuvalım nerede anne?
Anakonda mı dersin?
Çuvalım nerede?
Çuval nerede? Gel ha! Aha! Ha! Allah'a girebil dolarım bacağıza sizi.
Hadi anne.
Çuval daha ya gözünüzün önünde sabah hazırladım ya. Size dedim ya ben tarlaya inerken. Kızım dedim gelince oduna gider dedim. Kim duyuyor ya? E, e, ağnalamış eşek gibi yatıyorsunuz akşama kadar. Ben kaç kere geldim eve uyuyordunuz. Benden kötüsü yok ama.
Of.
Bir kere seslenmedim. Suyu içmeden geri gittim. Ben uyanmam diye.
Yoruluyoruz. Yoruyorsun sen bizi. Ağlama ya. Allah Allah.
Of, hep bunu yapıyor işte. Duygu sömürüsü.
Şuna bak şuna, sinirlendiye nasıl gidiyor bak. Önden önden gidiyor.
Üzmeyelim abla ya. O da bizim için uğraşıyor.
Of.
Yazık, etinden tırnağından arttırıyor bir şeyler yapmak için.
Tamam ama yavrum işte. Evet haklısın.
Bakma üzülüyorum da ya.
Üzmeyelim annemizi.
Geldi bu yaşına hala uğraşıyor anne.
Evet az çektirmediler zaten.
Vallahi gelen vuruyor giden vuruyor anneme.
Ama ben ona kızıyorum çünkü ne yaptıysa yaptı, yaranamıyor.
Gelen vuruyor giden vuruyor ama abla şimdi biz de vurursak olmaz ki, yazık kadına.
Aynen öyle yavrum.
Uğraşıyor.
Haklısın. Çok haklısın. Özür dilerim bari.
Bakalım.
Aslında böyle sinirleniyor ya, hoşuma gidiyor biliyor musun onu sinir etmek.
Vallahi bakma çok çalışkan.
Evet ya.
Vallahi çok çalışkan, imreniyorum.
Çocuklarımız da öyle olsun inşallah, çalışkan olsunlar.
İnşallah. Vallahi pire gibi çok çalışkan. Yaşına göre de bayağı iyi.
Aynen öyle.
Ha.
Hiç oturmuyor ki. Ama işte tek bir yönüne kızıyorum. Herkesi kendi gibi zannediyor. O yüzden de çok darbe yiyor.
Evet, iyi niyet işte.
Haydi kız.
Kimseye hayır diyemiyor. Heh. Geldik geldik. Ay burası mı ya?
Burası kızım baksana bu, bu odunları parayla alama. Ne oldu beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Sen beğendin yok burada. Doldurun hadi. Çuvalınızı.
Gel abla gel.
Allah Allah. Bir şey de beğenmiyorlar. Ya Rabbi. Çiviye basma, çiviye başıma iş açarsın beni.
Böcek. Böcek möcek varsa bir de.
Abla geldi.
Böcekler odundan meşgul şimdi ha. Oh. Ay bir şey geldi. Vallahi bu odunu kırarım sırtımda ha. Anam ne has odun ne kadar güzel.
Abla bunu tutaydın keşke.
He, çok güzel.
Parayla alamazsın bunu, parayla.
Alamıyorum bak.
Ah, kızım üstten alsan altta ne işin var?
Bunu almak istedim.
Allah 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 ya. Hele hele şuna hele.
Anne ya yaptığımız iş.
Kızım ha bunu ne yapacaksın sen? Ha bunu ne yapacaksın ha bunu?
Ben ne anlarım odundan.
Bu iyi mi?
Düzgünlerini sokun da.
Sok anne.
Bu iyi mi, iyi mi?
Sok bunu.
Aha bunları sokun.
Heh, koy anne. Bunu doldur sen.
Kızım çuvalınızı yatırın şöyle. Aha böyle böyle ha. Götüreceğiz kadar yüklen yavrum ha.
Anne anne.
Bunda çok çivi var ya.
Anne onları bana ver istersen inceleri şunları. Hafif alırım.
Alın yavrum, eliniz tutmuyor mu sizin? Bak aha.
Onu
Görüyor musun direği ne kadar güzel. Hah.
Çok güzel, çok güzel.
Dememezsin.
ay gelmiyor anne. Al. Sana göre.
Ay.
Ay iyice de bakayım.
Bunu alıyor musun? İkili bu. İkili, ikili o ikili.
İstiyorum anne.
Yavrum rahat durun.
Ay anne gelmiyor. Heh.
Of, hep üstüme değdi.
Bakayım ben bunu taşıyabilir miyim? Ha taşıyayım koysana biraz daha. Çok. Üstten al üstten.
Bu da çok üzülmüş.
Ay ben bunu anca taşırım. Onu da al.
Hı.
Geldiğinizde de şükür canım, hiç taşımasanız dolu siz.
Gelmesek olur mu hiç canım? Hayır.
Şuradan ufaklardan versene.
Gelmezsek ne olacağını biliyoruz.
Ha canınızı alırım değil mi kızım?
Ay.
Tamam bundan sonra denize gideriz ha ona göre.
Tamam bu tamam abla.
Karı kısmının denizde ne işi varmış?
Niye oğlum gidiyor biz niye gidemiyoruz?
Ben bunu alırım anne. Senin adına koyalım.
Bu ne? Bu ne şimdi? Ah. Al oldu.
Ay dur.
Kız çıkmasın oralara. Allah daha güzelini arıyor. Hepsi böyle.
Sen de toplayamam dedin, dağlara taşlara çıkıyor.
Ne yapayım bir an önce bitsin yavrum ya. Sıkıldım.
Yaşadığın sürece bitmez yavrum bu işler.
Annem bir şey deyince.
Ah bak uzun. Çektirirsin al. Al al. Al koy kız şunun içine. Heh. Al.
Kurularını al, kurularını.
Yaş mı o?
Hepsi kuru gerçi de.
Küçük var mı küçük?
Al.
Taşıyabileceğimiz benim.
Neyse ben çekemiyorum.
Al.
Ne oluyor?
Al.
Ver. Dur. Ver. Var mı? Anne onda çivi var ha.
Çivi olsun. Siz de çividen betersiniz zaten. Ne?
Ayağımı
Oy. Tembeller. Tembeller.
Yorulduk.
Oo, burada mıydın sen?
He, görmüyor gözün.
Bir hediye aldık mı?
Aldım aldım. He.
Dur.
Sonra bir ton tantana edersin.
Kız hadi sene.
Of tamam geliyorum.
Kaplumbağa gibi geziyorsun ya.
Ne?
Kaplumbağa gibi kim kim geziyorsun ya?
Ya, görmüyorum elimde odun var ya. Allah Allah. Of. Ha geldim. Allah Allah.
Sen yolu bilmiyor musun ki?
Ay anne karıştırdın. Her yer her yerde ya. Aynen.
He, evi ben senin için bu yola getiririm.
Her yer aynı.
Ama neyini götüremiyorum bunun ya?
Olur.
Aman.
Aman.
Ha, Allah büyük işte. Ha. İlahi adalet.
Of.
Lan bırak bırak.
Tut şunu tut. Şuradan tutayım yardım edeyim sana.
Yok yok ben götürürüm. Sonra eve gidince dersin ki oğluna.
Oğluma tutayım.
Bana taşıttı.
Aa.
Aa, gördün mü?
Allah. Neyse o geçsin, biz biraz dinlenelim.
Aynen gitsin ya. Of. Ay. Ay ben bittim.
Ay. Ay.
Ay. Ay.
Ay, iki dal getirdiler, öldüler, gittiler.
Ay.
Yardım mı istiyorsun anne?
Yok.
Ay. İki dal diyor ya. Ha.
Anne.
Sürttüre sürttüre.
Ay.
Ay.
Ay. Anne. Daha bize elleşme. Biz yatıp uyuyacağız.
Ay evet.
Yoruldum.
Ay evet.
Uh. Ay.
Dokunma bize daha ya. Kolum koptu ya. Sağ kolum yok.
Ben daha yeni gelinim, yeni gelin odun taşıtıyorum.
Niye? Boş çuvalı taşımaktan kolunuz koptu.
Anne yeni gelin odun taşıtıyor.
Boş mu o?
Yeni gelinler tatilde cirit atıyor.
Daha yeniliğin mi kaldı ki senin? Daha yeniliğin benden betersiz, siz koca karı oldunuz.
Aa, aa.
Ha.
Daha neler, tövbe.
Ha bu çocuk vallahi sizden akıllı. Gücü yetse her işimi yapacak. Ha.
Of of, büyüdüğünde o da senden kaçar.
Hiç de kaçmaz. Olacak oğlak bokundan belli olurmuş. Ha.
Yine o kadar odun getirdik. Gene yaranamıyoruz.
Tamam kızım, sağ olun ya. Sağ olun. Ne? Para mı istiyorsun?
Bak ben de diyorum ona işte. Bak o da yaranamıyor, biz de yaranamıyoruz. Bunu diyorum işte.
Para mı istiyorsun? Söylem vereyim ya.
Bak yaptık yaranamıyoruz. Bunu diyoruz işte.
Ben burnumdan getirmem kızım, getirme.
Sen de yaranamıyorsun, biz de yaranamıyoruz.
Ay.
Çiviye oturursun oğlum. Gel aha aha otur abi.
Yoruldum.
Bak bak at ağzı yine oradan pır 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 etme. Ha.
Köpek bile peşen dolandı sen gelince.
Ha, o bile özlüyor bak ormana, onun kadar sadık olsa keşke. Ha. Bak o hiç hiç sınırını aşıyor mu? O görevini yapıyor.
Ne yapayım ben onu ya?
Ha. Biraz şey öğren ondan, huysu öğren.
Havlayayım ben de onun gibi.
Havlıyorsun zaten, ondan beter havlıyorsun ya sen.
Bak anne ne oldu?
Aziz Allah, akşam ezanı akşam ezanı beni konuş.
Ezan okundu neyse.
Aha kızım bak, bir günlük yakacak getirip bir tencere yemek kaynatırız. Niye öyle diyorsun?
Ne bir günlü, sen onu yarım günde bitirirsin, bize yine taşıttırırsın birazdan. Gel kızım.
Hele şunu. Allah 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 bir dil vermiş, başka hiçbir şey vermemiş.
Gidiyorum ben.
Kene. Fışkı yiyesice. Kızım sen buna uyma. Bak sen akıllı uslu kızsın.
Tamam anne.
Ha, sen, bak çocuklarınız olacak yarın, siz de böyle olacaksınız kızım.
Doğru diyorsun.
Ha.
Haklısın anne.
Ha ben yapmasam bak ne oluyor? Hiçbir şey yoluna girmiyor.
Evet. Doğru. Haklısın anne ya. Anne üstüme üstüme niye yapamaz, öteye yap.
Bit mi var he? Bit mi var? Ne var ben cemberinde? Düzelsin diye çırpıyorum.
İnadına inadına yüzüme yüzüme yapıyorum bak.
Ben sizin yüzünüze başka bir şey yapacağım da işte. Ezan okunuyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Benim ağzımı bozduruyorlar. Ondan sonra ağzım ne kadar bozuk diyorlar.
Aa bak, duydun.
Bak çakallar bak.
Bak.
Ha, hep bu saatte ötmüyor onlar.
Evet.
Ha, siz her siz her saat ötüyorsunuz maşallah.
Onlar hep bu saatte ötüyor. Vallahi ben diyecektim şimdi sana anne, maşallah.
Her saniye. Gel. Allah. Aslan oğlum benim. Benim oğlum hiç ayrılmıyor benim yanımda. Uş. Yavrularım benim.
Biz ayrılıyor muyuz anne?
Kızım git av çuvalları at abiye at. Taşı sıksa suyunu çıkartırsınız ya.
Yoruldum anne ya. Yoruldum ya.
Ne yaptınız Allah aşkına ya? Benim getirdiğim odunun üçte birini ya getirdiniz ya getirmediniz. Allah Allah. Hı. Kepaze de ta nerede bıraktık çuvalları?
Anne anne.
Kepaze.
Ay anne. Harbi zor iş ya. Sen her gün nasıl yapıyorsun bunları?
Ne var ki bunda?
Vallahi zor, baksana kilom kadar maşallah.
Sen kilonu ondan kıyaslama istersen.
Aa.
Ondan bir yirmi otuz çuval daha koy.
Ay anne kendine bakmadan bana konuşuyorsun.
Ha, hadi hadi hadi. Hadi yürü. Hadi bende et yok, yiyorsunuz etimi budunu. Çuval ağırlığı kadarmış. Kendini o çocuk gibi zannediyor besbelli. Kibirlerinden ölecekler, kibirlerinden.
Ah, getirdim. Bitti. Kızın da en hafifini almış bak. Ağır bana taşıdılar. Gördün mü?
Ha ben ona işaret ettiydim kızım sen. Aman yengen taşısın ağırını sen taşıma diye. Al birini vur ötekine, ikiz de aynısı. Boşalt kızım onları şuraya boşalt. Çuvalla burada mı duracak? Biri alır gider çuvalına.
Dursun daha iyi. He.
He.
Ama sen onu da öyle alır anne.
Alamaz. Bir tane alır, iki tane alır ama çuvalla hepsini alır gider.
Dizim acıyor anne. Bak anne.
Ettendir. Et girmiştir arasına.
Sana öyle mi oluyor anne?
Yo benimki yorgunluktan ağrıyor. Bak toprağa, sert toprağa bastım, ayağımın üstüne basamıyor. Geçen gün tarlada.
Soba da sönmüş zaten. Çay da yok.
Gel, ay kapağın seni badıya. Gel şuradan odun götür de yak sobayı. Hazır odundan yakma.
Yoruldum.
Benim gibi onu da bitirirsiniz.
Yakmak için var da.
Kızım har vurup harman savurmak için değil, yakmak için getiriyorum ben de. Bakmak için getirmiyorum ya. O çuvalın birini boşaltma, oraya sobanın yanına götür yaparım.
Madem öyle oradan oraya niye taşıtmadın bana?
Aklınız yok mu sizin götürseydi?
Şimdi söyledin ya.
Ben si
Madem oradan daha yakın. Bir daha.
ben şimdi çay yapıp da size çay mı içeceğim zannediyorsun?
Anne vallahi sana bir şey diyeyim mi?
Aa, çivi var onlarda, gel buraya. Basma onların üstüne. Benim aklımdan oynama yavrum, bunlar zaten benden akıl bırakmadı.
Geline eziyet olsun da ne olursa olsun.
Allah Allah. Gören de
Gelin ya.
Ya ben ya ben ben kızıyım, bana da eziyet ediyor.
esasdan gelin zanneder. Peşine. Geliyorum ben oraya.
He, harcıyorsun sen beni
Al sen götürüyorsun zaten.
O hafif.
buralarda.
Al.
Sen beni harcıyorsun buralarda.
Siz beni harcamıyorsunuz sanki. Al çuvalı getir yerine.
He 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 he.
Çok konuşma.
He.
Kepazeler.
Hep pazarlıyorsun beni, hep pazarlıyorsun beni.
Ay ay. Vallahi gencecik yaşımda ömrümü yedin anne.
Gördün değil mi? Hep pazarlıyor beni. Ziyan edecek beni burada bu.
Aa.